Beşinci bölümden hepinize merhaba. Bildiğiniz gibi bir şanssızlığımız vardı. Umarım kırmışızdır bunu. Bu videoda yüksek hani e, yüksek ölçüde ticaret yapacağız.
Siktir lan.
Bilginiz olsun. Ha, bir kerelik daha risk alacağım. Devamında paramızı artık katlamaya çalışacağız. Her yandığında iki won yetmiş beş M zarar, geçtiğinde de iki won karımız oluyor. Bilginiz olsun. İlkinden patladık. İkinci geçerse hiçbir zararımız yok. Güzel. Bir tane daha buna eş alacağım ya. Abi ne oyunlar oynuyorum. iki yüz F P S'te oynuyorum. Bu oyuna girince bu pazar bölgesinde lanetleniyor bilgisayar ya. Neyse. Bu zamana kadar sürekli zarar ettik. Eğer ki olur da geçerse bir buçuk won karımız var. Hiçbir zaman bunu dediğimde geçiremedim. Basıyorum. <laughs> Yine yanıyor. Enteresan bir şekilde üç bin dokuz yüz E P'i kırk won'a yakın bir nakite çevirebildim ancak. Ee, yani bana çok az geldi ya. Gerçekten az geldi. Sen de geç yavrum. Hadi be. Gider mi abi? Abi yapma. bir, iki, üç. üç.
Siktim seni.
Evet, muazzam bir sandık açılımı bekliyorum. dört won verdim. dört won çıkaralım. bir iki won kar bırak ya. Hadi ya. Lütfen. Yüzük falan istemiyorum. Bana bol bol kor ver. Tamam mı? Bol bol kor ver. Kor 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 kor. Yerini değiştirelim şöyle. Bekliyorum korlarını daha çok. Evet evet evet, tamam tamam. tamam. Oh, çok güzel çıktı. Çok güzel. Çok güzel. Yeterli bile. Bunlar zaten önemsiz. Bunları hızlıca açıyorum. Önemli olan burası. Ender Grena, Ender Yakut, Ender Yeşim, Ender Grena, Ender Yeşim, Ender Grena. Enderleri çıkarttık. Şimdi mühim olan buradan Antika'ya denemek. Yakut da deneyebiliyoruz. Şimdi Yakut bizi belirleyecek bir kere yani. Yakut artı hmm, Yeşim bizi kurtarır. Yeterli olur. İlk önce Yakut'u vurmak istiyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Yeşim'i vuruyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Oo, Grena'ya bakın. <laughs> Buradan da iki... Ah. Hayırlı uğurlu olsun. Bir bakayım şöyle hemen altyapılarına, ben geleyim. Dan gözümüzden kaçan bir ayrıntı olmuş. Dediğim gibi bakayım geleyim dedim. Gözümüzden ka-, kaçmış. Bunu da çıkarttık. iki Grena, bir Yakut, bir Yeşim. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Demekle bitmiyor. Basıyorum. Ya! <laughs>
bir, iki, üç. Bu taktik tutuyor. Bu taktik tutuyor arkadaşlar. Koydum. Space'e bastım. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Yapmamıza rağmen, efsanevi yakut yapmamıza rağmen ee, şu an başladığımız yere geri dönmüşüz. Bence çok bir zararda değiliz. Bir tane efsanevi yakutum satıldı. Geçiş biletlerim vesaire vardı. Onlar satıldı. Yani bir tane S T olsam var. on bir won'dan kurdum. yirmi won oluyor eğer ki satılırsa. Yani bir de bu var işte yirmi bir. Diğer çarda bir won var. yirmi iki. Resmen başladığımız yere geri döndük. bir, iki, üç, üç, üç. Ne kadar kar? beş won kar, mis gibi. <laughs> Okunu çıkartmazsak olur mu? Yani ettiğimiz karı İnşallah vermeyiz, öyle umalım. Geçerse muazzam kar olur arkadaşlar.
Yandı.
Ticaret yapıyoruz. S T orta savunmayı on won'dan koyuyordum fakat hani bekliyordu. dokuz won artı kırk ortama bir çakram ve demircinin el kitabı veriyor. Yani neredeyse zaten bunlar on won eder. Bu da bana hediye olmuş olur resmen. Hayırlı uğurlu olsun.
Ya bu kumarda masaya ettiğimiz kârı bırakıp çıkacağım ya da tekrar ettiğimiz kâra döneceğiz. Hadi hayırlısı. Burada kalmayacağım abi. Hemen bir tane daha çekelim ya. Ben ne demek kâr edemeyeceğim ya. Gerçekten bir kere kâr ettim, onu da mahvettim ya. Yok abi. Geçiyorsun. Kârımı veriyorsun, hadi eyvallah.
Ben bütün tüylerim diken diken oluyor ya.
Eğer ki sen geçersen Mitsi'ye gidiyoruz. Haydi bakalım. Hayırlı olsun. Hemen yan çardan alayım efsane bir yakutumu. De duvar. Haydi bakalım. Mitsi. Hayırlı olsun. Ya abi duvar neden geliyorsun ya? Yapma ya. Gözünü seveyim ya. Abi Mitsi'ye basarak zarar ettim bu arada ya. Mitsi'ye zarar ettim ya. Dostlarım buraya çok para verdik. Çok. Canım yakmamaları gerekiyor. Hey yavrum hey. Hey yavrum hey. Abi, abi yapma ya. <laughs> Bağırmak istemiyorum, yapma ya. Bir adet daha açıyoruz gümüş okeyi. Ben istediğim on tane değerli kor. Haydi bakalım istediğim ve elime geçeceği görelim hep birlikte. İlkini aldık, ikincisini aldık. Üçüncüyü göremedim, ben şöyle arkaya alıyorum. Bakalım sürpriz olsun hem de bize. Alttan takip ediyorum ama vermiyorsun. Bir iki tane daha at bari. Ya terbiyesiz. Vallahi terbiyesizlik. Hemen simyacıya koşalım. Koşmayalım zaten yanımızda. Oo dur dur dur. Şimdi önceki denememiz gibi. Öncelikle Yakut'u atalım. Aldık. Elmas atalım. Aldık. Şu an atabileceğimiz bir şey yok. Şuradan ender deneyelim. Geçti. Denedik. Yandı. Elimdeki bir emiş kuşaklarla e, sadece bir kere yakma hakkım var kişi özel almam için. Bu bizim için mümkün bir şey mi? Çok zor. Ama deneyelim. <laughs> Derken daha Bismillahirrahmanirrahim ya. Bu ne ya? Bu ne? Abi var baştan hani umudumu kırma ya. Abi patladık ya, patladık yok. Aha yançarda vardı aslında da. Evet. Kişi özel deniyoruz. Geçerse bir buçuk won civarında para getiriyor. Deniyorum. Olmadı. Olmayacaksın zaten. Neyse hayırlısı. Ee, şurada görmüş olduğunuz gibi antika yakut çıkarttım. Antika ender yakut vesaire çıkarttım. Şimdi onları da antikaya deneyelim. Ee, belki geçer. Bizi güzelce kar ettirir. Haydi bakalım. Bu üçüncü oluyor. Geçerse yine. Abi bugün beni çok şımartıyorsun bugün bak.
Abi biz Ender'den antika yapmakta ne kadar şanslıyız ya. Muazzam değil mi ya? Bak. Bak ihtimallerimiz var. Belki yüzümüzü güldürür. Hadi bakalım. Hop. Evet, çok güzel. Tekrar deniyoruz. Abi gel gel. Sonuncu da yan.
Karbanın yüzü ne zaman gülür ki amına? Karbanın yüzü gülür mü amına koyayım?
Hepinize yeni bir günden merhaba. Bugün cumartesi ve sokağa çıkma yasağı var. Ben de kor hesaplarını bugün son gaz kasmaya başlıyorum. on tane kırk level hesap kasacağım. Arttırma ve yeşil efsunlarını da değerlendireceğiz. Ee, içinden X P çıktığı için altı onluk gümüş okey sandığı açılım yapacağız. İçinden de X P çıktığı için bu hesaplarda açmayı düşünüyorum. Hemen seriden açalım böyle. Gördüğünüz gibi. <laughs> Oo, oo, oo. Çok hızlı çıktı. Ona kadar kor çıktı. Bukta falan kalmadı değil mi? <laughs> Ya oradan da ender atıyor maksimum işte. Abi değerli versene. Bu kadardan değerli çıkmıyor. Şuna bakar mısınız? Hadi bari yedi sekiz tane olsun. Abi, abi. Neyse yirmi beş level oldu. yirmi beş hem de para çıkmış içine. Hemen bu alt yap son hesabıma atayım korları. Orada bir simyacı deneyelim. Şimdi bunu hızlı şekilde açabiliriz. Maksimum ender çıkıyor zaten. Bunu hızlı şekilde açalım böyle. Ender'i de çok az gördüm. Bravo işlenmemişlere. Açıyorum ilkini. Yontulmuş Yakut. Yine işimizi görebilir. Yakut'tan çıkan her şey işimizi görür. Ender Onyx. Antika. Aferin. Ender Yakut. Ender Yeşim. Güzel. Hemen gidelim. Deneyelim bakalım Antika'ya. <laughs> Bu da dördüncü oluyor bu arada. Direkt Antika'ya geçerse bizi bayağı kurtarmış olacak. Aa, basamıyoruz ki. Tamam. Çok güzelsin. Yavrum biz nasıl basıyoruz böyle ya? Vallahi. Ben hemen bir ender yapayım geleyim hepsini. Buradan basıyorum, patlıyor. Yakut'u bastım. Abi dörtte dört Ender'den Antika'ya muazzam Yakut geçiriyoruz ya. Gerçekten muazzam. Sen zaten yıkık. <laughs> Hayırlı uğurlu olsun. Güzel, güzel bir açılım oldu. Denememiz var mı? Var mı? Hayırlı uğurlu olsun. O zaman üstüne bir de elmas geliyor. Hayırlı uğurlu olsun. Abi çok iyi. Tamam, güzel. Bu şekilde buraya kadar geldim. Ee, bir efsanevim vardı. Gerisini antika almıştım. Hepsi geçti. Mitsi'ye de hepsi geçti. Muazzam şanslıyım. Bir de parlak deneyelim. Ee, bunu atalım, bunu atalım, basalım. Geçiyor. Hayırlı olsun. Beceri hasarı, beceri hasarına karşı koyma. Bu takılır. Çok güzel, bu takılır. Bunu takarız arkadaşlar. Elmas denedim. Geçti. Yani piyasada en düşük otuz altı won. Benim buna verdiğim antikadan geldim sürekli. Buna en fazla benim masrafım on beş won. İki katı karımız var. Çok fazla yormadığın için teşekkür ediyorum. Artı dört, şöyle tekrar bakalım. Hayırlı uğurlu olsun. İlk on x'imizi taktık. Boşalmayalım dedik. Efsun da var. Ee, şu şekilde hemen seviye diyelim. beş tane fasulye aldım. Umarım beş tane de artı dört yaparız. Bizi fazla masrafa sokmaz.
Çok güzel. Tek de oldum mu? Abi yapma be. Gözünü seveyim geçsen. Oho. Hayırlı uğurlu olsun bu da arkadaşlar. Mitsi Glenalar hiç güzel yoktu ve e, şöyle demem gerekirse fiyatları uçuktu. Efsanevi. Yine şansımız tuttu sanırım. Tutmamış. <laughs>
Happy Hour varken arkadaşıma sekiz bin hep çekmiştim. altı yüz lira yani. E, bunun değerince kendi aramızda anlaştık. Bana yüz on verecekti. Bildiğiniz gibi ben de app'ler çekmiştim. Yani biraz zararımız var. Kar ettik sanıyorduk ama bir yerden para gitmiş veya bir şeyler aldık. Hatırlamıyorum. Gümüş okey falan açtık. Hani harcandı gitti. İçerik çıksın diye. E, şöyle göstermem gerekirse mix setimiz tamam. Onun haricinde söylemek istediğim kırk won daha gelecek paramız var. Şu şekilde bir ateş tılsımı aldım. Bunu artı bir nasıl yapılıyor onu da halledeceğim. E, onun haricinde böyle tamamen elit üçüncü katlık bir zırhımız var. Ateş on, S T R otuz, H P Absorbe on bir buçuk K, H P dört taşlı efsane bir şey bu. E, bir gidip e, hesabın performansını görmek istiyorum şu anda bile eksikleriyle. Hani ateş dizmedim tam olarak. Bakalım neler yapabiliyor. Kardeşime bir suikast atalım bakalım. Vuruyorum altı K. V C'lik değil bakalım. Olmadı şaman da getiririm yani, o konuda sıkıntı yok. Çekelim bakalım. Çok güzel vuruyor şu an bence yani. Neredeyse tek atacak. Ateş de yok üzerimde bu arada. yirmi ateş mi ne var sadece. Daha gelmedik slot niye öyle oldu ya? Durun bakalım, bir de atsız deneyelim hızlıca. Gelin bakayım, iki tane bastım. Burayı çerez niyetine yeriz. Burayı çerez niyetine yeriz. Burada bir sıkıntı yok. Bir de üçüncü kata gidelim bakalım.